Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sıcaklarla biraz herhalde boğuşuyoruz. Fazlasıyla ısındı havalar.
Evet, evet.
Onun dışında iyiyim.
Pek güzel bir coğrafyadayız. Şimdi e, burayı da konuşacağız ama sizi bir tanıyalım kısaca eğitim hayatınızla.
Hı hı. Ben Aylin Ertekin, dokuz Eylül Üniversitesi Heykel Bölümünü bitirdim. Emekli olduktan sonra da e, buraya yerleştim diyebilirim.
Evet, ne kadar oldu burada?
Beş yıl.
Beş yıl.
Hı hı.
Eşiniz doktor herhalde.
Doktor.
Peki, ismi ne beyefendinin?
İsmail.
Ona da buradan selamlarımızı iletmiş olalım. Şimdi güzel doğanın içerisinde kuş sesleriyle e, uyanılan bir alandayız.
Hı hı.
Çok güzel bir manzaramız var. Şimdi siz burada tabii farklı bir konsepti hayata geçirmek istiyorsunuz.
Aynen öyle.
O hayaliniz nedir? Bize onu bir anlatır mısınız?
Ee, ilk ben buraya geldiğimde sadece amacım heykel yapmaktı. Ee, aynen öyle.
Kendi istirahatiniz ve kafa dinleyeyim dediniz değil mi aslında bir
Ee, heykel yapmaktı. Sonra bir de baktım ki e, burası hakikaten sanat üretimi için çok güzel bir yer.
Hı hı, hı hı.
Ve bu, bu alandan herkes faydalansın istedim.
Tamam.
Benim gibi sanatçılar, şairler, yazarlar buraya gelsin istedim. Çünkü gerçekten insanın kendisiyle kaldığı bir yer. Doğanın içinde ama kalıpların dışında. Bunun dışında yani bahçemde apartım var.
Hı hı.
Gelen sanatçılar burada ya da herhangi misafirlerimiz kendileriyle baş başa kalabileceği gibi üretim için çok açık bir yer burası.
Evet. Misafirler diyebiliriz. Hı hı. Evet, tamam. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Beklentiniz ne yeni bu sezondan? Geçen yıl ufak bir deneyiminiz olmuş.
Evet, geçen sene bir ay gibi kısa bir süre çalıştırdık. Yeni açtık işletmemizi. Ee, belediye ile girişimlerim var şu an. Burayı ben uluslararası bir sanat merkezi haline getireceğim.
Bununla ilgili bir yazışmalarınız oldu herhalde sizin.
Evet. Hı hı.
Nerelerle görüşmeleriniz var şu anda?
Bakanlıkla görüşmeye başlattım. Ee, Kültür Turizm Bakanlığı, evet.
Kültür Turizm Bakanlığı.
İlk başta burada bir dernek kurulum aşamasındayım Söğüt Köyü'nde.
Tamam.
Ee, Söğüt Köyü'nde bir festival düzenlemek için. Burada çünkü e, şairler, yazarlar ama genelde herkes benim gibi biraz sessiz kalmışlar.
Hmm, evet.
Daha çok inzivaya çekilmişler.
Evet.
Onlarla toplantılar yapıyoruz arada. Ve şu an derneğimiz kurulum aşamasında. Der, ilk başta derneğimizi kuracağız. Sonrasında tabii belediye başkanımız sağ olsun bize sonsuz destekleri var.
Tamam.
Ee, e, Kültür Bakanlığı'ndan yazımızı bekliyoruz.
Evet. Peki sizi e, şu geçmişten bugüne ziyaret eden misafirleriniz var.
Hı hı.
Güzel dostluklarınız vardır mutlaka. Neler söylemek istersiniz herkese? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım.
<chuckles> Yani geçen seneki misafirlerimi ben, eee, organik keçi sütünden dondurma yapıyorum. Yine aynı şekilde bekleyeceğim onlara <chuckles> dondurmalarımı.
Tamam. Güzel çalışmalar da var.
Evet.
Tamam. Yöresel şeyler de herhalde böyle ikramlarınız oluyor herhalde değil mi? Gelen kişilere.
Yani burada zaten keçiler çok fazla. Keçi sütünü ben stokluyorum.
Hmm.
Keçileri bir zaman sonra çünkü yerli halk adalara götürüyorlar.
Tamam.
Bulamıyoruz.
Evet.
Keçi sütünü so- stokluyorum. Bahçemdeki tüm ürünlerinden ve şekersiz tamamen kavun çekirdeğinden bir yeni kendim <chuckles> icat ettim.
İnşallah onun patentini de alacaksınız herhalde.
Ya patent başvurusuna başladım. Henüz sonuç bekliyorum. Öyle söyleyeyim.
Onu da bekliyoruz.
Evet.
Peki bu güzel keyifli noktaya biz de herkesi davet edelim ama sanatsal faaliyet açısından da uygun bir nokta. Özellikle sanatla uğraşan kişilere buradan mesaj olsun diyelim bu konuşmamız.
Evet.
Peki size, eşinize ve aile bireyleriniz burada hepinize başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Her zaman beklerim.